Bodrum'da inşaat yasağı başlamasına rağmen bazı şantiyelerde inşaat faaliyetleri devam ediyor. Zabıta ekiplerine 3 günde 200'e yakın ihbar yapıldığı öğrenildi. Muğla'da turizm sezonu nedeniyle her yıl 15 Mayıs tarihinde başlayan inşaat yasakları bu yıl pandemi sebebiyle 15 Haziran tarihinde başladı. Yasağın başlamasının üzerinden 3 gün geçmesine rağmen bazı şantiyelerde çalışmaların sürdüğü ve trafikteki beton mikserleri göze çarpıyor. Özellikle yerleşim yerlerinin yakınında yürütülen çalışmalar mahalle sakinlerinin tepkisini çekiyor. Çalışmadan rahatsız olan mahalle sakinleri, yasak var mı yok mu bilmiyoruz. Yanımızdaki inşaata baktığımız zaman sanki hiç yasak yok gibi devam ediyorlar dedi. Bodrum Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekiplerine inşaat yasağı ile ilgili 3 günde 200'e yakın ihbarın yapıldığı bildirildi. Ekipler tespit ettikleri inşaat faaliyetlerini durdurdu. İhtara rağmen faaliyete devam eden işletmelere de cezai işlem uygulandı. Bazı inşaat firmalarının cezanın azlığından dolayı 427 lira olan cezayı ödeyip çalışmaya devam ettiği öğrenildi. 427 lira ceza erken ödendiği takdirde daha da aşağı düşüyor. Milyon dolarlık proje yapan firmalar için bu cezalar bir anlam ifade etmediği için cezaya rağmen faaliyetin sürdüğü bildirildi.